Bugün sizlerle kariyerimin başında yaptığım hataları açıkça paylaşacağım. Şöyle geçmişe baktığımda keşke şunları daha iyi yapsaydım dediğim şeyler bunlar. E, tabii ben makine mühendisiyim. Yıllardır fabrikalarda, e, sanayide çalıştım açıkçası. Bu hatalar bence hemen hemen tüm meslekler için geçerli. Eğer bu hatalar düzeltilirse e, bence başarılı olunmayacak meslek grubu yok. Mike Tyson'ın dediği gibi herkesin bir planı vardır. Ta ki yumruğu yüzüne yiyene kadar. E, tabii bu bizim plan yapmamamız anlamına gelmiyor. Ben şöyle geçmişe baktığımda keşke daha detaylı, daha iyi planlamalar yapsaydım kendi işimde. Çünkü bir işte çalışıyoruz, performans göstermemiz gerekli. Sağdan soldan onlarca şey yağıyor. Bunların üstesinden bence çok iyi planlamayla gelebiliriz. İkincisi, özellikle yeni mezunların bu artık aldıkları üniversitedeki teorik bilgiden, hani üniversitenin etkisinden midir bilmiyorum. İş hayatına atıldıklarında her şeyin en iyisini ben bilirim. Maalesef o iş öyle olmuyor. Hani Game of Thrones'ta Jon Snow'a dedikleri gibi.
You know nothing, Jon Snow.
Çünkü e, her bir gün bir tecrübe, her şeyden, herkesten e, birçok şey öğrenilebilir. Emin olun, yeni başladınız. Tabii ki teorik bilginiz var. Kariyerinizin başı ama daha çok hata yapıp daha çok öğrenmeniz lazım. Bunun paraleli ve tersi de şu. Ee, bazı yeni mezunlarda veya kariyerin başındakilerde şu da olur. Etrafındaki herkes her şeyin en iyisini bilir. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. İşte yani sonuçta e, cidden eksper yöneticiler de hata yapabiliyor. C E O'lar da hata yapıp şirketlerini batırabiliyorlar. Hani o yüzden etrafınızdaki herkes de her şeyi bilmiyor. Ama bu demek değil ki insanları sorgulamayın, fikirleri sorgulamayın, kendinizi şöyle tartmayın demek değil. Bunları yapmanız lazım, eleştirel bakmanız lazım. Bazı şeylerin etraflıca düşünülmesi lazım. Ee, dediğim gibi etrafınızdaki herkes de her şeyin en iyisini, en doğrusunu bilmiyor. Birilerinin ağzından çıkan şey kulağınıza biraz saçma gelebilir. Belki hatalı olduğunuzu, hatalı olduğunu düşünebilirsiniz. Ee, işte orada hafif sesinizi çıkartmanız, doğrusu daha ideal neyse e, onu da söylemeniz önemli. Tabii şimdi herkes mezun oluyor, iş arıyor, zorlu süreçlerden geçiyor ve bir şirkette işe başlıyor. E, ben de kariyerin başında öyle düşünüyordum. İlk işe başladığım şirkette Allah'ım kırk yıl, kırk beş yıl burada çalışacağım. İşte kötü şeyler gördüğümde, demotive olduğumda bu kırk kırk beş yıl nasıl geçecek falan diye böyle e, derde, e, tasaya düşüyordum. Ama aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Dünya fırsatlarla dolu, binlerce şirket var, binlerce potansiyel var. Evet, en başta iş bulmak zor ama daha sonra çok daha güzel fırsatlar çıkıyor. E, o yanılgıya kapılmayın. İsterseniz daha size uygun bir şey gelirse işinizi değiştirirsiniz. Bu söylediğim ikinci maddeden midir bilmiyorum ama e, kariyerimin başında Bilmediğim şeyleri not alırdım sadece. Hani, aaa, ilk defa duyduğum, yeni duyduğum şeyleri not alırdım daha sonra araştırmak için. Eee, ama şöyle bir şey var, aslında daha fazla not almalıymışım. Mesela şu an ben hemen hemen her söyleneni, eee, not alıyorum. Not defterim var, bilgisayarım var, tabletimde not var. Hani çünkü birçok şey var ve o planlama yapmak için de aslında bu notlara ihtiyacınız oluyor. Eee, o yüzden tavsiyem hani kariyerinin başındakilere, eee, cidden not alıp e, planlı programlı olun. Hani bu yapılacak işin not değil, eee, etrafınızda duyduğunuz başka bilgileri de daha sonra harmanlayabilmek için aslında not almak. Ha, bu söyleyeceğim aslında kariyerinin başındakiler için değil, tabii şirket kültürüyle de alakalı. Hata yapmaktan korkmak. Şimdi bu tabii, e, bizim ülkemizde biraz da, e, tabu. Hani herkes hata yapmaktan korkuyor, e, başıma bir şey gelir diye. Özellikle kariyerinin başındakiler, biz ve şirketlerde böyle öğreniyoruz. Atıyorum Amerikalılar bu işte çok iyi mesela. Hatayı yapmayı bir öğrenme, e, kabul ediyorlar ve bence o yüzden inovasyonda çok iyiler. Zaten yeni bir şeyler ortaya çıkarmada çok iyiler. Çünkü hata yapa yapa öğreniyorlar ve sonunda en idealini, en iyisini yapıyorlar. E, tabii bunu şirket kültürünün, yöneticinizin, etrafınızdaki insanların, e, müsaade etmesi lazım. Toksik olmayan bir şirket olması lazım ki hata yapabilirsiniz ve bu hatadan dolayı başınıza bir şey gelmemesi lazım. E, ama böyle bir kültürde çalışıyorsanız yeni bir şeyler denemeye cesaret etmeniz lazım. Cesaretli olmanız lazım ki hata yapmaktan, e, korkmayın, hata yapın ki öğrenin. Bir diğer madde, e, günümüzün de bence problemlerinden biri hızlı karar alamamak. Şimdi dünya hızlı değişiyor diye her zaman söylüyorum. Evet, şirketler, şirketlerin içi, süreçler, insanlar da hızlı değişiyor. Ee, bazen öyle anlar geliyor ki evet etraflıca düşünmeniz lazım, belli bir tecrübeye sahip olmanız lazım ama hızlı da karar almanız lazım. Aha, aman bir gideyim şuna sorayım, şurayla bir tartışayım, şuralarla konuşayım, elli kişiye sorayım, yöneticime sorayım derken, e, siz yavaşlıyorsunuz, kararlar yavaşlıyor, şirket yavaşlıyor. Evet, bazı kararlarda siz yetkili olmayabilirsiniz. O yüzden gidip hızlı aksiyon alıp o bilgileri toplayıp karar almanız lazım. Son madde, bu bence bizim ülkenin problemi. E, bilmiyorum dememek arkadaşlar. Bu gayet normal bir şey. Bilmiyorum. Yani hani elli milyon tane şey olabiliyor. E, bir şeyleri bilmemek gayet normal bir şey, karşılanabilir bir şey. E, bir şeylerde biri yöneticiniz olabilir, başka birileri olabilir. Size soru sorduğunda bilmiyorum. Yani, bilmiyorum ama en kısa sürede öğreneceğim, size döneceğim. E, ya da yani bil, çünkü şöyle bilmiyorum demek yerine siz orada bir şeyler sallıyorsunuz ve o kadar iğreti duruyor ki zaten karşıdaki anlıyor. Yine bir şeyler salladı diyor. E, o yüzden bilmiyorum demek bence güzel bir cevap o duruma düşmektense. Yani şöyle geçmişe baktığımda arkadaşlar bunlar benim aklıma geldi. Hani kariyerin başında olan vardır, tecrübeli olanlar vardır, e, videomu izleyenlerden. E, lütfen yorumlara siz de bu tarz tecrübelerinizi paylaşırsanız hep beraber, e, öğrenmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.